Merhabalar. Bugün günlerden cumartesi ve 30 Ocak tarihindeyiz. Meyve suyu içmek amaçlı dolabımdan çıkardığım cappy Atom ballı karışık meyve nektarı. Bardağı doldurmak için ters çevirdiğimde içinde ağırlık hissetmeme rağmen bardağa sızıntı şeklinde akıyordu. Biraz zorlayıp çalkalayıp tekrar bardağa döktüğümde bardağımın içerisine löp diye bir şey düştü. Tabii ne olduğunu merak edip baktığımda içinden çıkan şey beni şaşırttı. Şey diyorum çünkü bunun ne olduğunu bilmiyorum. Deri gibi bir şeyde, kağıt gibi bir şeyde ama kesinlikle bir meyve aparatı gibi görünmüyor bana. Portakal böyle bir şekle sahip değil. Kivi, muz, ananas ya da nar. Bunlardan herhangi birinin parçası gibi durmuyor. Ve açıkçası insana da ne içtiğimiz, ne tükettiğimiz konusunda ne kadar dikkatli olduğumuzla ilgili insanın aklında soru işaretleri bırakmıyor değil. Peki acaba son kullanma tarihi mi geçti diye kendime sordum ve kutunun üzerinde yer alan tarihe baktım. Evet, 17 Nisan 2021. 30 Ocak 2021'deyiz. Daha son kullanma tarihinin geçmesine 3 ay var. Ve buna rağmen paketin içerisinden çıkan şey insanı hayretlere düşürmüyor değil. Evet, yırtılıyor. Kağıt, mendil gibi bir şey ama çok fazla pürüzü var. Açıkçası ne olduğunu bilmiyorum. Ama bu markayı bir daha alır mıyım? Ya da bu tür meyve sularının içerisinde bu tür şeylerin çıkıp çıkmayacağı konusunda sanırım bundan sonra daha dikkatli olacağım. Buradan tüketicilere de ufak bir uyarı. Ne içtiğinize, ne yediğinize, ne tükettiğinize dikkat edin.